Kardeşimle sinemaya gidecektik. Kardeşimle ben de izleyemeyeceksem yani. Oha! Kardeş al, sinirini al. Sağ ol. Ben ablayım abla. Adamı ne yaparım ben? Biliyor musun? Ee, sen onu ye, ye. İyi geceler. Buyur amca. <laughs> ne haber Dombik? Aaaa! Oh, ne tontik? Oh be! Zeynep, kovdular mı annenle? Kovmadılar devamım, İş kadınıyım. Hatta bak, sana tatlı getirdim. Senin kadar tatlı olmasa da... Şişt, aç bakayım ağzını. Nasıl? Yumuşak, kımıl kımıl. Tatlı. Hayır işte, öyle olmuyormuş. Böyle gözünü kapatıp gözünü canlandıracağım. Bak bak bana bak. Bana beni izle. Bak Umre. İçine dans ediyorum bak. <laughs> of be. Çok tatlı bir köydeyim. Hava çok güzel. Güneşli. Okey oynuyor. Tatlı tatlı köylü amcalar. Çay içer miyim? İçerim. Sonra birden gökyüzü kararmaya başlıyor. Şeytani bir rüzgar esiyor yüzüme. Oha! Demin okey oynayan amcalardan bir tanesi boynunu döndürüyor. Hayır! Bir gelin gelin yanıma. Bir bakıyorum o çaycı amca vampir gelin olmuş. Bana yapıyor. <laughs> Sen niye korku filmi izliyorsun? Kafam oraya gitmiş. Ödüm çıktı be. Of. Yatıyorum ben çok işim var. Sen yapmıyor mu? Adamı yesin öyle yatacağım. Orada mı yatacağım? Burada yatacağım. Vallahi. <laughs> Deli bu kız ya.